1982 yılında kurulan HAVELSAN şirketi, geçmişten günümüze savunma, havacılık ve bilişim alanlarında önemli faaliyetlere ve projelere imza attı. Bu süreçte birçok irili ufaklı alt yüklenici, tedarikçi firmayla yurt içi, yurt dışı çalışmalara da aynı zamanda başarılara da imza atmış oldu. Bu süreç içerisinde gelişen HAVELSAN şu anda 4 önemli sektörde faaliyet göstermektedir. Komuta kontrol ve savunma teknolojileri, eğitim ve simülasyon teknolojileri, bilgi ve iletişim teknolojileri ve son olarak da ülke güvenliği ve siber güvenlik konularında önemli faaliyetler göstermektedir. Yaklaşık 100 civarında projenin aynı anda yürütüldüğü Havelsan'ımızda yapılan cirolarla 2019 yılı rakamlarıyla 2020 yılında, yani bu yıl içerisinde Defense Top 100 listesine 99. sıradan giriş yapmış olduk. HAVELSAN olarak ürün, sistem ve projelerimizi geliştirirken sektörümüzde rol alan büyük küçük tüm dinamikleri, firmaları önemsiyoruz. Savunma Sanayi Başkanlığımızın uygulamaya aldığı EYDEP yenilikçi bir proje olarak görülmektedir. Bu kapsamda değerlendirilen firmalar sahip olduğu yetkinlikler, işbirliği tabanlı çalışma stratejilerimize nitelikli bir kaynak oluşturmaktadır. Dolayısıyla firmaların EYDEP çatısı altında belirlenen yetkinlik seviyelerine göre tedarikçi sürecimizi yürütmekteyiz. EYDEP değerlendirme süreçlerinde yetkinliğiyle uygunluk alan firmalarımızı yeniden bir değerlendirmeye ihtiyaç duymadan iş ekosistemimize dahil edebiliyoruz. Bu da bizlere tedarik sürecimizde alternatif firma belirleme aşamasında kolaylık ve hız sağlıyor.
EYDEP uygulama süreci öncesi firmalar ana yüklenicilerle ayrı ayrı değerlendirme konusunda çalışıyorlardı. EYDEP sayesinde bu değerlendirme yaklaşımı tek bir çatı altında toplanarak firmalara kolaylık ve avantaj sağlanmış oldu. Sektörün ihtiyaç ve gerekliliklerine uygun ortak bir değerlendirme altyapısı oluşturuldu. Savunma Sanayi Başkanlığımız ve vakıf şirketlerimiz ile birlikte firmaların sektörel gelişimlerine mentörlük etme şansı da ayrıca yakalanmış oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı firmaların gelişimlerine yönelik destek programları oluşturarak yerli ve milli sanayimizin güçlendirilmesini hedeflemekte. EYDEP veri tabanı ağı sayesinde yurt içi imkanların bir eşgüdüm içinde kullanılmasına ayrıca imkan sağlanmakta. HAVELSAN olarak bizler de faaliyet alanlarımızla eşleşen yerli ve milli özgün ürünleri olan firmalarımızla güçlü işbirliğimizi artırıyor olacağız. EYDEP programı ile firmaların uzun dönemli yetkinlik ve yeterlilik envanterinin izlenebilmesi sağlanmaktadır. Küresel pazarda karşılaşılan ihtiyaçlar, değişimler ve yaklaşımlara yönelik yeni stratejik bakış açıları ve çalışma biçimleri gerekiyor. Küresel pazarın ihtiyaçlarına cevap verebilecek temel yaklaşımın ana yüklenicilerin sahip olduğu çekirdek teknolojileri kalite, altyapı ve nitelikli iş gücü ile destekleyen firmalarla, küçük firmalarla işbirliği kurmaktan geçtiğine inanıyoruz. Bu işbirlikleri EYDEP kapsamında oluşturulacak sektörel yetenek ve yetkinlik haritası ile güçlü bir zemin bulacaktır. EYDEP ile gelişim sağlayan firmaların ihracat potansiyellerinin de artış göstereceğine inanıyoruz. Bu doğrultuda hem yurt içinde hem de yurt dışındaki pazarda sektörümüz için belirlenen kriterlere uygun, uzmanlaşmış kabiliyetlere sahip ve maliyet etkin ürün ve çözümler sunan firmalarla başarılı işlere imza atmaya devam edeceğiz.